Herkese merhaba, ben Ahmet Şahin Akbulut. Yepyeni podcast'le karşınızdayız. Bir süredir podcast'lere ara vermiştik. Nedeni çok yoğun bir çalışma temposu içerisinde olduğumuz için podcast'leri uygun bir zamana bırakmak istedik. İçinden geçtiğimiz süreç itibariyle de podcast'leri çekmenin en doğru zaman olduğunu düşünüyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz efendim. Şimdi özellikle son dönemde yaşadığımız pek çok olumsuz hadiseler, özellikle iş hayatının içerisinde ve sosyal hayatın içerisinde yaşadığımız bu olumsuz dönem, sağlıkla ilgili yaşanan olumsuz süreç elbette ki hepimizi etkiliyor. Özellikle iş hayatının içerisinde çeşitli kayıplarla karşı karşıyayız ve görüyoruz ki iş hayatı da çok ciddi anlamda etkileniyor. Tabii ki sosyal hayatın içinde de ciddi etkilenmeler söz konusu ve aile hayatında da çeşitli sorunlar, problemler ortaya çıkabilir bu süreç içerisinde. Hepimiz hem sosyal hayatın içerisinde hem de iş hayatının içerisindeki yaşadığımız bu sorunları olumsuz bir sahneye dönüştürmemek için elimizden geldiği kadar motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Bilinçli insanlar, özellikle mantıksal yönelimi yüksek olan profiller bu süreçte akıl tarafını kullanarak tabii ki sağduyulu bir şekilde bu süreçten çıkabilirler. Fakat duygusal yönelimi yüksek olanlar, özellikle sosyalleşme gibi bir durumla karşı karşıya kalıp bu ihtiyacı gideremeyen kişiler tabii ki stres düzeyleri daha yüksek olma ihtimali taşıyor. Bu çerçevede şunu söyleyebiliriz. Özellikle bir mekana kapanmak ya da bir evin içerisinde kapalı kalmak pek çoğumuzun, pek çok mizaç türünün elbette ki çok zor atlatabileceği bir süreç olabilir bu süreç içerisinde. Özellikle dışa dönük diye tanımlayabileceğimiz, en basit anlamda dışa dönük diye tanımlayabileceğimiz konuşmaya, sosyalleşmeye, daha fazla insanla bir araya gelmeye ve evin dışına çıkmak ya da bulunduğu mekanı terk etmek, dışarı çıkmak gibi ihtiyaçları olan profiller bu süreçte oldukça zor bir dönem geçirme ihtimalleri olabilir. Özellikle stres yönelimi itibariyle baktığımızda stres düzeyleri özellikle sosyal profillerin, dışa dönük profillerin daha yüksek olma ihtimali olabilir. Peki stres düzeyinde ne tür bir davranış sergileme potansiyeline sahip bu kişiler? Bu kişiler özellikle daha içe dönük olma, daha yalnız kalma, daha sessizleşme gibi bir davranış sergileme potansiyeline sahipler. Stres düzeyleri arttıkça elbette ki duygusal anlamda yansıtma durumları var. Bu da ağlama ya da daha fazla gerginleşme ya da daha fazla içe kapanma ya da daha olumsuz düşünme gibi daha düşük motivasyonların olduğu, ilgisizliğin daha çok artacağı, olumsuz senaryoların daha fazla dile getirildiği ve düşüncede tutulmuş olduğu bir davranış biçimi sergileme potansiyeline sahip dışa dönük sosyalleşme arzusunda olanlar. Özellikle eve kapanın diye telkinlerde bulunulan kişilere baktığınızda bu kişilerin evde kalmayı daha az tercih eden dışa dönük profillerin olduğu, sokağa çıkmak, insanlarla birlikte olmak, muhabbet etmek, sohbet etmek gibi davranışlar, ihtiyaçlar aradığı söz konusu ve biz bu kişilerin evde kaldıklarında da bu ihtiyaçlarını karşılayacakları belli davranışlar geliştirmeleri streslerini azaltacağını düşünüyoruz. Peki nedir bu? Özellikle çok yakın dostlarınızla kuracağınız küçük WhatsApp grupları ve buradan atacağınız küçük videolar, eğlenceli videolar, hatta kendinizi çekip bir şekilde gönderdiğiniz eğlenceli videolar size stres olarak azaltacaktır. Ya da WhatsApp veya benzeri video platformlarında, görüşme platformlarında ortak birbirinizi görebileceğiniz video görüşmelerin ayarlanması, uzaktan da olsa insanlarla günün belli saatlerinde bir araya gelip sanki bir kafede oturmuş gibi çayınızı kahvenizi alarak WhatsApp üzerinden videolu görüşmeler, Skype üzerinden videolu görüşmeler gerçekleştirmeniz bu süreçte sizi oldukça rahatlatacaktır. Stres düzeyinizi en azından biraz daha aşağı çekecektir. Netflix ve benzeri video platformlarını ya da dizi, sinema platformlarını çok fazla ziyaret etmiş olmanız burada sizi daha karamsar bir tabloya dönüştürebilir. Çünkü bu platformlarda şu ara yayınlanan ve en çok izlenen dizi ve filmler genellikle işte pandemi son dönemde özellikle çok fazla izlenen belgeseller arasında yine virüsle alakalı yayınlanan veya virüsle ilgili çekilmiş olan filmlere daha fazla yönlendirmeler söz konusu olabilir. Daha çok onlar izlendiğinden ötürü. Bu sizi daha olumsuz bir kişi haline dönüştürebilir. Bu yüzden tercih edeceğiniz, onların yönlendirmesi değil de sizin tercih edeceğiniz daha komedi içerikli, daha eğlence içerikli bazı diziler ve bazı filmler de yine sizi mutlu edebilir. Fakat benim önerim yine çok fazla sosyal medyanın içerisine ve çok fazla bu ara özellikle dizi ve sinema tarafına yönelmemeniz. Çünkü sosyal medyada da çok olumlu, çok motive edici faktörler söz konusu değil. Özellikle topik trend olan konulara baktığınızda sizi daha olumsuz senaryolara iten, insanların yalnız başına öldükleri, insanların yalnız başına gömüldükleri sahnelerin özellikle çok ön plana çıktığını göreceksiniz. Beklediğimiz şey bu değil elbette.
Hiç mi haberdar olmayacaksınız? Elbette haberdar olacaksınız. Bu noktada günün en böyle pasif saatlerinden birisinde özellikle 6-7, 5-7, 4-6 saatleri arasında en güvenilir, en objektif, bu tarz olumsuz sahnelerin çok fazla dillendirilmediği, sadece gün içerisinde neler olduğuyla alakalı haber yayınlarını izlemenizi tavsiye ederim. Bu haber yayınları size en azından gün içerisinde neler olduğu ile ilgili bilgi ihtiyacınızı da karşılayacaktır elbette. Peki içe dönük olan profillerde nasıl bir durum söz konusu? İçe dönükler zaten evin içerisinde kalmak ve daha az insanla görüşmek tarzında bir yönelimleri olabilir. Ki bu kişiler daha fazla insanla birlikte olmak zaten temel ihtiyaçları ve motive edici faktörleri olmadığından ötürü evde kalmak bu tarz kişiler için çok da sorun olmayacak. Fakat bu kişileri de bekleyen belli durumlar olduğunu görüyoruz. O da şu, içe dönük olan profillerde özellikle daha senarist olma, daha kuruntulu olma, daha fazla düşüncelere dalma, daha fazla düşünce yönelimli senaryolar üretme tarzında olumsuz stresler, zihinsel stresler oluşturma olasılıkları söz konusu. Bu kişilerde daha olumsuz neler olabilir? Acaba bende bu tarz bir rahatsızlık söz konusu olabilir mi? Dışarı çıkmazsam daha iyi olur. Dışarı çıkarsam bu rahatsızlığı kapma ihtimalim oldukça fazla. Aman dışarıya çıkmayayım, evime kimse gelmesin, ben kimseyi istemiyorum. Dünya çok kötü bir noktaya doğru gidiyor. Kıyamet herhalde bu akşam namazından sonra kopacak gibi böyle ciddi senaryo ve kuruntu üretme potansiyeline sahip olabiliyorlar. Çünkü içe dönük profillerde de yine duygusal yönelim oldukça fazla olursa yine burada ağlamalar, yalnız başına kalma arzuları, daha sessizleşme, az konuşma veya gelen aramalara cevap dönmeme ya da aranan telefonları açmama, mesaj gruplarına girmeme ya da sosyal medyada daha fazla zaman geçirme ve bu senaryoları, bu senarist tarafını, kuruntu tarafını daha fazla geliştirecek evhamlar üretme potansiyeline sahip olabilirler içe dönük profiller. Şimdi bu çerçevede baktığımızda bu kişilerin neler yapması gerekiyor? Genellikle güven odağı yüksek olan profil olma olasılıklarını göz önünde bulundurursak eğer, kendilerine en fazla inandıkları kişileri seçip, bunlar en yakın dostları ve arkadaşları olabilir. Yine bu kişilerle gün içerisinde zaman zaman konuşmak, onlarla telefonda ya da WhatsApp üzerinden, yine video üzerinden onlarla görüşmek içe dönük olan kişilere de ciddi anlamda fayda sağlayabilir.
Biraz daha bilinç düzeyini artıran belgeseller seyredebilirler. Nedir bunlar? Mesela şu anda sadece bize test yapılan oranlar ve hasta olan kişiler ve ölen insanların senaryoları daha çok ön plana çıkartılıyor. Tabii ki bu haber değeri olma itibariyle ve işi ciddiye alma itibariyle oldukça mantıklı görünebilir size. Fakat iyileşen insanların görüntüleri ya da iyileşen sayılar hakkında çok fazla dile getirilmiyor. Bu tarz evham tarafı yüksek olan kişilerde ya da senaryo oluşturan, acaba ben ne zaman rahatsızlanacağım tarzında evham tarafı yüksek olan kişilerin de yapacağı şeyler şunlar. Özellikle iyileşen sayılarını göz önünde bulundurmak ve ölen ya da şu anda hasta olan kişi oranlarına bakıp bu yaş aralıkları tam olarak nerelerde bulunuyor? Örneğin şu anda İtalya'da 30 yaşa kadar olan ölümlerin çok az olduğunu, hatta neredeyse hiç sayıda olduğunu biliyoruz. 30 ile 40 arasında yaklaşık 13 ya da 9 kişiydi sanırım. En son rakamı hatırlamıyorum. Sayıların çok düşük olduğunu, özellikle 60 ile 80 yaş ve 80 ile 100 yaş arasında ölümlerin 1300'lere, 1800'lere kadar yükseldiğini biliyoruz. Mesela bu rakamları bu tarz insanlara verdiğinizde daha böyle 40 yaşın altında tabii ki bu bahsini etmiş olduğum profiller daha anlamlı bir noktada bulunabilirler. Peki yaşı yukarıda olanlar, 40 ve 50 yaşın üzerinde bulunan kişiler mantıksal kurguyu nerede bulabilirler? Evde kaldığınız sürece bu rahatsızlığın size bulaşma olasılığı ya da risklerinin ne kadar düşük olduğu ile ilgili verileri bu kişilerle paylaşabilirsiniz elbette. Zaten şu anda özellikle bizi yönlendiren yönetim mekanizmalarının vermiş oldukları teklifler ya da öneriler gerçekten oldukça mantıklı ve içinde bulunduğumuz süreci olumlu anlamda atlatma potansiyeline bizi götürüyor. Bu çerçevede motivasyon faktörümüzü lütfen ertelemeyelim ve motivasyon faktörümüzü lütfen zayıflatmayalım. Nedir bu motivasyon faktörü? Az önce de söylemiş olduğum gibi özellikle sosyalleşme ihtiyacı bizi ciddi anlamda motive edecektir. Ya da evde kalma, içe dönük olma durumu ya da güvenli olduğunu hissetme durumu, bu yine bizi motive eden faktördür. Fakat her bir davranışın, unutmayalım ki, olumsuz ve stres altında negatif anlamda bir çıkış noktası olabilir. Ne demek bu? Sosyalleşmek isteyen kişinin dışarı çıkma arzusunu yerine getiremediğinde daha fazla içe dönük ve olumsuz bir insana dönüşmesi gibi ya da güven odağı yüksek birinin evde kalmayı tercih ederek daha fazla kuruntulu ve daha fazla senarist, daha fazla olumsuz düşüncelere dalma olasılığı gibi.
Hepinize çok sağlıklı günler diliyorum. Bu günleri en güzel şekilde atlatacağımıza inanıyorum. En güzel eylemleri, en güzel davranış biçimlerini tercih edebilme olasılığının olduğunu lütfen ihmal etmeyin. Yalnız kalmamaya, olumsuz düşüncelere dalmamaya, olumlu senaryolar üretmek için kendinize var olan enerjiyi bulabileceğinizi biliyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.